Babam bulamıyorum. Acaba babam nerede? Gidip babamı bulalım. Baba, gel beraber Arnavut ciğeri yapalım.
Gel gel, zaten ben bekliyorum, seni bekliyorum, gel gel. Ha, elim, sen şunu doğra. Geç, şu patatesi sen doğra. Küp küp doğra.
Tamam.
Elin dikkat et.
Tamam.
Ha, tamam, yan çevir. Ben de şuraya doğrayayım.
Hı hı.
Haklısın oğlum. Sen hayırdır Arnavut ciğeri?
Hı?
Arnavut ciğeri hayırdır?
Yapasım geldi.
Baban ciğerci ondan değil mi?
Hı hı. Kesinlikle.
Ne yapacağız şimdi?
Arnavut ciğeri.
Tamam, şunu alalım. Bak. Şunu yapalım, şunun içine atalım. Atalım.
Hı hı. Atalım.
Atın. Şunu atayım mı?
At.
Atın. Şunu da atın.
Hı hı.
O patatesi de oraya yeter baba. Bak şunu neye güzel hop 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 çevir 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 şunun içine hop.
Çevir çevir çevir.
Ne yapacağız bunu?
Kızartacağız.
Ne bu mısırından yaptım ha. Değişik bir şey olacak.
Hı hı.
Biraz tuz atar içine.
Değişik oldu.
Ah, tamam. İçine ne pişireceğiz?
Ne?
Kes kes onu doğra. Yağı da bıraktın ya da kızarsın oğlum.
Hı hı. Tamam.
Aa, iyi bir kendine yedirelim bunu. Şunu iyi yedirdikten sonra var ya oğlum Miraç. Şunu iyi yedirdikten sonra şimdi çıtır çıtır para para olacak oğlum.
Hı hı.
Tamam, bunu da doğra. Vay aslan oğlum benim. Ha. Elini arkada, elini arkada desin. Tamam bakın. Hayırlı işte vallahi tamam oğlum. Tamam şimdi ne yapacağız bilirsin oğlum.
Hı hı.
Şimdi aldık ya. Şunu aldık, şimdi yağımız iyi bir kızarsın bakalım. Sen pişirebilirsin bunu.
Pişirelim.
Nasıl pişireceksin? Nasıl yap kontrol edeceksin yağı? Kızarmış kızarmamış bak. Artık daha yağ kızarmamış.
Daha kızarmamış, evet.
Ne olacak kızar nasıl kalkacak yukarı kalkacak değil mi? Tamam.
Kalkmıyor,
Onu attık için o kalktıysa yağa. Yemek tamam.
Kızarmıştır demek.
Tamam mı? İçine biraz da biber atalım bunu.
Atalım. Atalım.
At. Şunu atak da ziyan olmasın. Şunu kes. Kes babam. Sen onu kes, ben bunu keseyim. Ben şey yapacağım oğlum. Şöyle yuvarlak yuvarlak büyük büyük yapacağım oğlum. Sonra ha. İçine kırmızı çok güzel görünüyor.
Hı hı.
Tamam baba. Oh. Tamam yeterli baba. Aha ya cız dedi oğlum.
Hı hı.
Bak hele cız. İçine patates atacağız.
Hı hı.
Hadi. Al lan. Sen onu al. Hadi bak. Bismillah.
Al şunu içine.
Bismillah.
Ha, hokus pokus. İçine ağzına al. Şöyle biraz çevire. Geç Miraç buraya sen baba. Aç şimdi tamam. Bir şey malzeme kalmasın.
Hı hı.
Ha, şöyle iyi pişsin oğlum. Şöyle bırak buraya. Gel şöyle bak. Ne yapıyor biliyorsun? Bunu bırak buraya. Yağı sızacak ya bu.
Hı hı.
Bu iyi pişecek oğlum.
Hı hı.
İyi pişiyor mu kardeşim? Sen ne yapıyorsun?
Hı?
Sen?
Ben şey bunu kızartacağım şimdi.
Patatesi kızartmazsın.
Hı hı.
Biraz kızarsın, şey atarsın içine. Biberleri de atarsın.
Evet.
Hadi herkes kendi biberini alsın. Ben kendimkini atayım. At baba içine. Sos dedi.
Hı hı.
Tamam. Çevir çevir. İyi mi?
Mükemmel.
İyi. Ne yapalım için oğlum?
Hı hı.
Ha bu diğer bana gel. Burada şey kalmış, malzeme kalmış oğlum. Şu kovasını, şu kovasına kaçtı oğlum. Kes oğlum. Miraç Efendi.
Bu yakışacak abi.
Şunları iyi bir şey yapacağız. Al. Şunu al içine, şöyle iyi bir çırp. Şunun içine at. Hadi. Al içine oğlum. Hadi al sen. Patatesler kızarıyor baba.
Hı hı.
Tamam. Ha, şurada şey yapacağız. Ben de böyle işte kalsın. Böyle yapılırsa içinde pütür pütür çıkar.
Hı hı.
Ben de sana yardım edeyim. Adamlık ölmüş mü?
Çok pütür pütür olunca da kötü olur.
Adamlık ölmüş. Oh. Bir işten o insan demeyecek. Aç şunu da çık.
Malzeme kaçırmayalım.
Ne?
Malzeme kaçırmayalım.
Ama kaçın ziyan olmasın oğlum. Ama başka bir şey yok oğlum.
Arnavut yağı.
Bana güzel biber kokusu çıktı.
Oh, mis gibi kokuyor.
Kokuyor değil.
Hı. Acayip iyi kokuyor.
Ah, ah bu çocuğu işi yap. Al, al, dikkat dikkat yiyor.
Hı.
Nasıl piştiğini anlayacaksın?
Hı?
Piştiğini nasıl anlayacaksın?
Yani şey,
Patates yukarı kalkacak.
patates yukarı kalkınca evet.
Hiç pişmiş mi? İyi mi pişsin biraz şeyli mi dursun? Çok kararmasın ama patates.
Hı hı. Çok kararlı.
Ben bir tane çaktım bunlardan, sen yine şey yap. Hı? Daha pişmemiş baksana.
Hı hı.
Hı, daha pişmemiş.
Neyse.
Sen yap yap. Bir dakikası pişer.
Hı hı.
Sen bunu evde yapabilirsin değil mi?
Yaparım tabii.
Kral. Bu biraz pişsin şimdi elemi. Masa ters çevirelim. Yani önü arkası iyi pişsin patates.
Hı hı. Şimdi
Vallahi oğlum. Ben çok burada sevmem. Ama iyi olur şimdi. Ne yapsın?
elimden yiyor.
Bak patates ne? Tık tık tık.
Çünkü hafiften de kalkmaya başlıyor.
Kalktı ya pişti. Kalkınca bu yukarı kalkınca pişer bu.
Böyle bazı kalkmıyor.
Şimdi bu böyle ciğer var ya, kızı şey atacağız.
Evet. Hızlı ya.
Kızı yağın içine atacağız. Şimdi baba, şunu al. Bu bence pişti olur. Çok fazla kurutmaya gerek yok.
Evet.
Bak tık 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 ses geliyor.
Evet.
At bak. Fazla şey yapmasın. Çünkü bekleyecek bu. Dur dur elem elem sen dur. Tut tut sen tut tut şöyle geç şuraya tut. Yağı dikkat et. Sen şimdi evde bunu yaparsın.
Hı, yaparım tabii.
Bir dahaki sefere sen kendin yapacaksın bana yine evde.
Tamam yaparım.
Şimdi patatesi aldık ya baba. Şimdi aynı yağın içinde ne yapacağız?
Ciğerleri.
Tamam babiş. Hah.
Tamam.
Gel şunu ver babam. Ver babam. Bu burada. Şimdi babiş. Ciğeri içine atıyoruz. Bismillah. Sen de at. Eline dikkat et. At at yavaş.
Bismillah.
Hadi. Ciğer zaten erken pişer olur.
Evet. Ciğer hızlı pişir.
Tamam. Tutmuyor baba. Baba arka bırak oğlum. Baba tut. Ha böyle hafif bir şey bırak oğlum. Aha. Abu. 2 dakika pişir ciğeri, hiç öyle şey yok. Şöyle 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 kat oğlum. Tuz atmışsın. Yanlış anlamayın.
Hı hı.
Oh. Bak gördün mü?
Hı hı.
Kıtır kıtır.
Hı, pişmeye başladı.
Şöyle bırak kendi bir tadını alsın.
Hı
Bunu unla pişiriyorlar. Normal unla pişiriyorlar. Mısır unundan içine pişiriyorlar.
hı.
İçine böyle galeta unu da katıyorlar. Ben mesela mısır unu, ben mısır unundan seviyorum sadece. Böyle hoşuma gidiyor.
Çok şey yapmayalım, karıştırmayalım.
Evet, abla bak şimdi zaten ciğer pişiyor oğlum. Ben çok erken pişiyor.
Ya hızlı pişer.
Bak. Sen bu var ya, sen buna bak. Hafiften çevir. Ben ne yapabiliyorsam burada olur.
Hı.
Ben soğan doğrayayım. Bunun yanında soğan güzel gider oğlum. Ne yapıyor, ne yapıyor?
Bilmiyorum.
İyi mi?
Bir,
Tamam, ben iyi. Hmm. Soğan da tamam, domates de tamam. Tamam oğlum. Bakalım. Tadına bakalım Ramazan. Havada içi pişmiş mi? Pişmiş. La ne güzel olmuş vallahi oğlum. Hı. Miraç. Yemin ederim oğlum var ya, derman etmez mi?
hı hı.
Oğul.
Efendim, efendim,
Şimdi oğlum. Şimdi bak. Ne yapacağız abi?
hı,
Şimdi al bak. Bu senin tezgahını çeksin. Şunu alabilir babam. Babam.
efendim.
Bu pişmiş midir?
Pişmiştir.
İçine aç bak. Pişmiş baba.
Pişmiş. Lokum gibi olmuş.
Bak. Vallahi oğlum.
Yok.
Kıtır kıtır oğlum vallahi.
Hı hı.
Aş. Tüpün altını kapat babam.
Tamam baba, teşekkür ederim. Gel şimdi sen. Şimdi bunu yaptık ya oğlum. Gel buraya. Şimdi böyle, şimdi biraz az tuz veriyoruz oğlum. Tuz attık. Dur. Buna ne gider? Kimyon.
Kimyon.
Ahu. Biraz da pul biber atarsın.
Pul biber.
Bana yap oğlum. Kar, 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 kar.
Karıştır. Karıştır karıştır.
Hemen koş bir sıcak ekmek getir. Şey getir oğlum.
Ne?
Lavaş. Koş koş bak takım lavaş getirsin.
Evet. Sıcak lavaş.
Getir bak. Oğul. Pultigin oğlum. Bak şunu aldık.
Aldık.
Bunu aldık bak. Şuradan bir parça bunu aldık oğlum. Tamam baba. Şunu da aldık oğlum. Buna limon da sıkılır da.
Hı hı.
Öyle domates sıkılır. Vallahi harika olur.
Allah arkadaş.
Sen hem sen sen. Hı. Hı.
Güzel olmuş.
Harbiden bakmadın oğlum. Hı. Isır. Ay, aferin oğlum.
Hı hı. Güzel.
Güzel.
Hı hı.
Şimdi tut bunu. Değil mi?
Hı hı.
Bunu süsleyelim. Bir de yiyin. Çek. Kim yaptı?
İkimiz.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Tamam.